Evet kıymetli izleyiciler, ekonomi ajandasında çok kıymetli bir konuğumuz var şu anda stüdyomuzda. Sizler onu leziz tarifleriyle tanıyorsunuz. TÜRES Genel Başkanı Ramazan Bingöl Beyefendi bizlerle, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum ben de sizlere. Evvela Ramazanınızı tebrik ederek başlamak isterim programımıza. Zira Ramazan üzerine konuşacağız. Ramazan'da restoranların durumunu, gıda israfını konuşacağız. Tavsiyelerinizi alacağız. Evvela şöyle başlamak isterim. Ramazan bereketiyle geldi mi de?
Muhakkak Ramazan bereketiyle geldi. Geçen akşam hatta bunu sahurda bizim çocuklarla, hanımla falan da konuştuk. Ramazan'da çok ama çok müthiş bir bereket var. Hangi sofraya, nereye gidersen git bir oluyor. Bu sadece Ramazan'a ait bir şey ama.
Hı hı.
Ya diğer zamanlarda belli yerlerde var. Ramazan mutlaka bereketiyle geliyor. Ben bunu bütün sofralarda görüyorum. Hani işimiz sofra olduğu için söylüyorum.
Evet.
Mutlaka bereketi geldi. Yani en durumu, ekonomisi düşük olandan en yüksek olana kadar herkesin sofrasına bir bereket geliyor.
Hı hı. Maşallah, ne güzel. Peki genel olarak Ramazan nasıl geçiyor? Ramazan deyince sizin aklınıza ne geliyor, neler geliyor?
Ya Ramazan tabii ki bizim kendi sektörümüz açısından biz biliyorsun TÜRES, Tüm Restoran, Lokantacıları ve Tedarikçiler Derneğimiz diye bir derneğimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Onun genel başkanıyız. Ramazan kendi işimiz icabı. Tabii ki Ramazan'ın kelime anlamı nara ateş, yani ateşten kurtulmak, günahlardan kurtulmak ve bayrama inşallah günahsız ulaşmak.
Evet. İnşallah.
Bu dini açıdan öyle, bereketi, bin aydan hayırlı işte Kadir Gecesi'nin olması, manevi tarafı tartışılmaz ki çok değerlendirmek lazım bunu.
Elbette.
Ama kendi mesleğimiz açısından da baktığında yine bizim için de 11 ayın sultanı ve en yoğun olduğumuz, en çok eleştirildiğimiz, en çok yorulduğumuz ay.
Evet. Geleceğiz şimdi oraya. Evet, eleştirildiğiniz noktalara gelelim şimdi. Ramazan deyince aklımıza elbette ki iftar geliyor. Sadece akrabalar arasında, ziyaretler esnasında değil, dışarıda açılan iftarlar da, dışarı davetleri de meşhurdur Ramazanlarda ki şu anda artık gezmelerin de çoğaldığı şu günümüzde, restoranların da çoğaldığı bu günümüzde dışarı iftarları da çok meşhur hale gelmiş vaziyette ama gün geçtikçe bu fiyatlar ekonomiyle sabit olmak üzere artıyor da azalıyor da değişkenlik gösteriyor.
Tabii.
Şu andaki fiyatlar konusunda eleştiriler gelmekte, bu fiyatlar nereye gidiyor diye.
Yok.
Sizler ne dersiniz? Nereye gidiyor bu fiyatlar? Çok mudur acaba?
Şöyle, şimdi öncelikle Türkiye'de fiyatla ilgili bir kavram kargaşası oldu.
Evet.
Özellikle bizim sektör için söylüyorum. Bunun ilk başta düzelmesi için biz Ticaret Bakanımız Sayın Ömer Bolat ile bir proje yaptık. Ticaret Bakanlığı'yla.
Kapıda menü, herkesin fiyatını, menüyü kapının önüne koyma zorunluluğu geldi biliyorsunuz. Ve insanlar bir lokantaya, kafeye girmeden önce kapıdaki menüye bakacak ve eğer işine yarıyorsa, işine geliyorsa girecek. İçeride kuver alınıyor mu, yüzde alınıyor mu, kaç para? Bu uygulama başladı. Ve bu uygulamaya uymayanlara 300, 500 bin, 700 bin liraya kadar varan cezalar kesiliyor. Buradan meslektaşlarımı tekrar uyarıyorum. Buna uymak durumunda herkes. <clears throat> Şimdi Ramazan ayına gelince de şöyle bir şey var. En çok eleştirilen konulardan bir tanesi, neden ben istediğimi yiyemiyorum? Belki siz bile eleştirmişsinizdir. Yani diyelim 300-500 kişilik bir lokantaya gittiğinde, büyük restoranlardan bahsediyorum. Küçükler bunu yapabilir. Şimdi herkes oturduğunda bana bir tane patlıcan kebabı ver ama az pişsin. Birisi diyecek ki bana bir tane acılı kebap ver, maydanozu olmasın. Birisi diyecek bana bir İskender ver, yoğurdu şöyle olsun. 300-400 kişinin siparişini almanın vaktini düşünebiliyor musunuz? Ve onu iftar saati ezan okunduğunda herkes anında yemeğini masasında görmek istiyor.
Evet.
Bu teknik olarak mümkün değil. Bir kere bunu herkesin anlaması lazım. Onun için biz fix menü yapıyoruz. Restoran ve lokantalar, büyük lokantalar. O bir türlü siparişi alıp da o masaya getirmek teknik olarak mümkün değil. Onun için Ramazan'da fix menü. Peki fiyatlar.
Burayı anladık. Peki fiyatları geldi.
Bu fix menü büyük restoran. Küçükler kısmen bunu yani oturursun 10, 50 kişi, 60 kişi yani siparişini alıp verebilir sana. Fiyatlara gelince de Türkiye'de bugün biz dernek olarak da yayınladık bunu. 450 liradan başlıyor, 350 liraya bazı yerler, başı 6000 liraya kadar kişi başı menüler var. Yani bu sene en yüksek menü fiyatı 6000 lira. 5000 liraya var, 2000 liraya var, 1900 liraya var, 3000 liraya var. Benim kendi dükkanlarımda 2550 lira kişi başı. Şimdi bunu çok pahalı, çok fahiş, hatta çok en çok Ramazan'da eleştirilen konulardan biri budur biliyorsun.
Evet.
Gündem budur.
Evet.
Ve hatta birçok kişi de, bazı kişiler şunu der: burada yemek yemeyin, evinizde yiyin, bu parayı hayır hasenete gönderin. Ama şöyle bir şey var. Bu ülkede herkesin ekonomisi zayıf değil. Ekonomisi iyi olan insanlar da var. Maddi durumu yüksek. Yani nasıl business uçağa da binen var, ekonomiye de binen var.
Günlüğü 3000 dolar otele de giden var, 300 liralığa da giden var. Sadece bizim ülkemizdeki ekonomi durum değil, yurt dışından gelen turistler var.
Turistler.
Milyonlarca turist var. 50 milyon hedefimiz var. Ve bu turistler bu ülkeye para harcamak için geliyor. Bizim de işimiz onlara en iyi hizmeti sunup paralarını almak. Memnun edip göndermek. Ne yapacağız yani? Gelen çok zengin turistlere 350 liralık bir iftar vereceğiz. Nasıl olacak? İsteyen 350 liralık iftar yer, isteyen 6000 liralık, isteyen 4000 liralık. Bu insanlık tarihinden beri böyle. Zengini, orta hallisi, fakiri hep var. Ya bunun suçlusu lokantacılar değil ki. Onun için ve bir de şu çok yanlış bir şey. Herkes diyor ki ya bunu lüks lokantalara gitmeyin, evinizde yiyin. Ya ama bu 200 küsür bin tane irili ufaklı lokanta var bu ülkede. Ve işte kimde 300, 100 kişi çalışıyor, 50 kişi çalışıyor, 200 kişi çalışıyor. Bunların kiraları var, ev dükkanların kirası var, elektriği var, suyu var, sigortası var. Daha da önemlilerinden birisi bu bütün lokantalar Anadolu'nun birçok yerinden mal ve hizmet alıyor. İşte gidiyor diyelim ki Tokat'tan yaprak alıyor, Urfa'dan salça alıyor, Gaziantep'ten biber alıyor,
Onlar da kazandırıyor.
Erzincan'dan peynir alıyor ve bunu satıyor. Anadolu'daki milyonlarca insan da bundan geçiniyor. E ne olacak? Herkes evinde yemek yedi mi bu lokantalar hepsi kapanacak mı? Böyle bir şey olabilir mi? Peki ve adam da diyor ki ben zenginim. Gelmiş turist. Ben 5000 liralık iftar yemek istiyorum diyor. Ne diyebilirsin? Ya bu durum budur.
Onun için de.
Ya bir işi eleştiriyorken ama şunu yaptık biz. Onu özellikle ben bu çağrıyı yaptım ve buna birçok üyemiz ve sektörümüz uydu. İsraf etmeden, israf olmadan mümkün olan alakartta yapsın. Yani isteyen istediği durumu iyi olan, müsait olan restoran, lokanta alakartta yapsın. Yani adam geldi bir çorba içti, bir kebap yedi, bir tatlı yedi, gitti. Tamam, buna da eyvallah. Şimdi her alternatif var. Onu söyleyeyim.
Peki israfa geleceğim ama birazdan. Şöyle bir de bu fiyat konusuna baktığımız zaman hani orta ölçekli küçük işletmeler var, orta ölçekli var, büyükler de var. İşte aslında gelen eleştirilerden bazıları da küçük ölçeklilerde dahi fiyatların yüksek olması. Yani şöyle aslında bunu Ramazan ayını fırsata çevirenler. Yani ayrı ayrı işte Adana dürümdür neyse o menüyü ayrı ayrı normal vakitte yiyecek olan kişinin Ramazan ayındaki fix menüde karşılaştığı fiyat farkı da aslında eleştiriliyor burada.
Var. Burada haklı insanlar. Zaten bizim de şikayetçi kavram kargaşası orada başladı. Ya fiyat dengesi burada, biz kapıdaki menüyü onun için çıkardık Ticaret Bakanlığı, yani teklif ettik Ticaret Bakanlığı'yla.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada da o hale geldi ki aslında birçok şeyde böyle.
Ne yazık ki.
Elbisede de böyle, başka işlerde, tekstilde birçok şeyde böyle. Şimdi diyelim ki Nişantaşı'nda, Boğaz'da kirayla Esenler, Güngören, Bağcı'daki kira aynı değil.
Evet.
Lokasyon, marka bilinirliği, servis, hizmet, ondan sonra ürünün kalitesi, yani onlar kötü demiyorum. Hepsinin bir kalitesi var. Şimdi denge şurada bozuldu. Herkes aynı fiyatı uygulamaya kalktı. Eskiden bu ayrım çok büyüktü.
Evet. Çok var.
Yani diyelim ki sen Nişantaşı'nın çok lüks bir yerinde bir kahve içiyorsan o parayı göze alıyorsun. Ya da çok lüks bir otelde bir çay içiyorken o parayı biliyorsun, o parayı vereceğini. Pahalı diyemezsin. Çünkü otelin geceliği zaten 3000 euro. Ama işte şu marka olmuş lokantada bu fiyatı göze alıyorsun ve biliyorsun. Ama bu sefer herkes bunu uygulamaya başladı. Ve sıkıntı burada oldu. Çözümü ne? Çözümü bilinçli müşteri.
Burada yine bize iş düşüyor yani burada.
Yani başka çözümü yok.
Evet, haklısınız, doğru. Bu ne yazık ki bu skala kalktı artık ve herkes aynı fiyat politikasını uygulamaya çalışıyor ve bunun neticesinde şimdi sizin bir sonraki değindiğiniz konuya gelmek istiyorum. Evet, fiyat mevzusunu atlattık diyelim.
6.000 liralık yere arayın şimdi, yer yok.
Bir de öyle bir durum var.
Yer yok yani. Bak arayın, deneyin burada, deneyelim.
Evet.
Yer yok.
Şimdi
5.000 liralık, 3.000 liralık lokantalar, 3.500 liralık. Arayalım, canlı yayında deneyelim. Arayalım, verelim. Yer varsa ben hiçbir şey bilmiyorum.
evet, bu denli bir rağbet var bu eleştirilere rağmen.
Evet.
Peki bu restoranlar doldu.
Evet. Dolu.
5.000 6.000 lira veya diğerleri de o 3, hepsi doldu diyelim, doluyor da.
3.000 lira, 2.500 lira. Dün bizde hiç yer yoktu mesela, yayınladık.
Maşallah, ne güzel. Allah bereket, hayırlı, helal kazançlar nasip etsin ama
Evet. Bu helal kazanç da şu: gelen müşteriyi memnun ve mesut gönderiyorsan paran bereketli ve helal olur ama sana küfredip, isyan edip gidiyorsa o tartışılır.
eyvallah. Evet. Eyvallah.
Evet.
Bunun neticesinde yine biz müşterilere ve elbette ki yine işletmelere düşen bir görev daha var. Bu yemekler yeniyor, ediliyor. Bir sürü işte o fix menülerde yenen veya yenmeyen aynı serpme kahvaltı gibi bir sürü ürün geliyor yanında, ikramlık, iftariyelik. Ama bunların hepsi yenmiyor ne yazık ki.
Yenmiyor.
Ve sonrasında bu yiyecekler ne oluyor? İsraf olabiliyor. Rahmet ayında günahın da karşılığı fazladır diye biliyorum.
Tabii.
Bunlar ne olacak peki?
Bakın bunu net olarak söyleyebilirim. Dünyada 50 taneden fazla ülkeye gitmişim.
İstisna birkaç Orta Doğu ülkesi hariç dünyada en fazla israf edilen ülke biziz. Bizim insanımız. Maalesef bu böyle. Seçme kahvaltı, açık büfe kahvaltı. Yani bir açık büfe saçmalığı dünyada hiçbir yerde bizdeki kadar yok. Gidersin bir otele 200-300 çeşit yemek, o insanların aldığına bakarsın. Ya da seçmeli kahvaltı, bununla ilgili mücadele ediyoruz. Bu sene benim zaten ana mottom, benim Instagram'a bakabilirsiniz, sosyal medyamda, basında. Kesinlikle israfı önlememiz lazım. Bunun için ne yapmak lazım? Aslında yolunda da ben söylüyorum. Yani seçme kahvaltı, açık büfeyi de bir gün konuşuruz onu. Milyarlarca dolar memleket zarar ediyor. Daha önemlisi bereket gidiyor. Ramazan'da israfı önlemenin yolu da çok kolay aslında.
Nedir?
Şöyle. Şimdi bir işletmeye gitmeden önce bir kere kendinizi ekonomik ve yiyeceğinizi tartmanız lazım. Ya ben 2000 liralık bir yere gidiyorsam menüsüne bakarım. Ararım, menüsünü isterim ya da zaten sosyal medyada var. Ben bunu yiyebilirim veyahut da yiyemem. Bu önemli bir şey. Ya burada her şey kimde başlıyor? Bizde başlıyor. Ben bu menüyü yerim ya da yemem. Hadi yine gittiniz, biraz fazla gördünüz menüyü. Ya burada diyelim ki siz şeker hastasısınız. Buradaki garsona diyebilirsiniz. Ya bana reçelleri getirme. Bana börek getirme. Bana şunu yapma. Ben bunu yemiyorum. O zaman içeride bu ürün yapılmaz ve çıkmaz. Çok basit bir şey. Ama maalesef bunu tam anlamıyla oturtamadık. Ama bu sene meslektaşlarımız ve en azından kendi işletmemde burada hiç mübalağa etmiyorum. %60'tan fazla biz israfı önledik şu anda ben. Çünkü benim hem normal vakit hem Ramazan'da mutlaka ben geri dönüşüme gider bakarım. Yani çöpe bulaşıkhaneye giden yemeklere gider bakarım. Ne dönüyor, ne dökülüyor, ne yenilmiyor. Ona göre de müdahale ederiz. Bu sene biz bayağı bir daha spesifik, daha nitelikli, daha müşterinin doyabileceği, beğenebileceği bir hale getirdik. Bu şeyi de yaptık ve israf çok azaldı.
Ne güzel. Peki akıllarda şu soru vardı. Serpme kahvaltıda da bu böyledir. İftariyelikte de yine iftar menülerinde de çok artan şey olur ya. Bunlar ne oluyor sonra? Hepsi çöpe mi gider diye düşünürler.
Şöyle, bu çok tartışılan, çok bazen speküle edilen bir şeydir.
Ajite edilir.
Hepsi çöpe gidiyor. Yani hayvanat bahçesi falan eyvallah, verebilen veriyor. Yani ben mesela hayvanat bahçem var, verebildiğim kadar veriyorum. Ama çünkü özellikle pandemiden sonra masadan geri döneni artık kullanma gibi bir şey olmuyor. Çöp. Bunun için toplum bilinçlendiğinde bu iş çözülür. Ya lokantacının ne kabahati var abi? Ben satarım.
Ben derken meslektaş olarak sen bilinçli olmazsan. Şimdi şunu düşündüğümüzde oradan geleceğim. Klasik bir mesele, çözülemeyen bir mesele. Şimdi siz annenize, dedenize deseniz ki ya bu kadar evlerimizden domates, biber, ekmek atılıyor. Aklı hayali alır mı? Hayali almaz yani. Yani bir Anadolu'daki insana bu kadar çöpün, ekmeğin çöpe gittiği, yemeğin, sebzenin, meyvenin evlerde bak. Bir evde bir domatesin çöpe gitmesi inanılmazmış. Nasıl gider abi çöpe ya? Oradan vazgeç. Biz ekmeği gördü mü ne yapıyoruz? Alıp yolu kenara koyarız. Üstüne ben şimdi size şurada desem ki size 1 milyon vereceğim şu ekmeğe basar mısın? Çıkmaz böyle bir adam. Ama her taraf ekmek dolu. Nasıl oluyormuş? Her taraf yemek dolu. Nasıl oluyor bu iş? Dünyada bizden daha çok israfçı bir millet yok. Net söylüyorum. Net söylüyorum.
Yine burada da tezatlıklar ülkesiyiz ne yazık ki.
Tabii. Şimdi lokantacının ne suçu var?
İnanç.
Ben bunu bir de ben kendi Instagram'da, sosyal medyamda nasıl sipariş vereceğini anlatıyorum. Ya önce bir menüye bak. Yiyebileceğin kadar hem fazla para ödeme hem israf etme. Dolduruyorsun masayı, sonra bu israf oluyor. Sen söyledin. Söyleme. Yemeğini ye, doymadın bir daha söyle.
Burada kendini bilmek de önemli oluyor.
Yani bu yani kesinlikle bu konuda Tarım Bakanımız İbrahim Yumaklı Bey'le kaç defa konuştuk. Bununla ilgili çalışmalar var. Ya bu israf konusu ülkenin büyük sorunu. Bir de ben şuna inanıyorum. Sadece madde olarak bakmıyorum. Ülkenin bereketini de kaçırıyor.
Hı hı. Gerçekten milyar dolarlar gidiyor ama bir yerden de manevi açıdan baktığımız zaman bereket kaçıyor.
Şimdi o konuda da hemen bitireyim. Yani o eleştiri tamam. Bu akşam bakarsın ekonomine göre, durumuna göre iftara gidersin. Pahalı diye eleştiriyorsun ama ucuzu da var. 350 liraya da var ya, 450 liraya da var. Yani hak eden fahiş fiyat uygulayan var mı? Vardır mutlaka. O da yani tüketici buna dikkat edecek. Yan taraf burada 350 lira kahve, burada 150 lira kahve. Ya sorgulayacak hadi burada 350 lira niye?
Bu yapabiliyorken o niye yapmıyor diye.
Yani serbest piyasa.
Bir mekan ve kalite farkı da yoksa eğer.
Evet.
Yine tüketicide bitiyor iş diyorsunuz. Peki sizin işletmeciliğinizin yanı sıra bir de yürüttüğünüz bir makam var burada. Genel başkanlığınız var. TÜRES Genel Başkanlığı'nı yürütüyorsunuz ve bu manada yine önemli işler de yapıyorsunuz TÜRES olarak. Müzik meslek birlikleri arasında bir telif yasası imzalandı. Bu aslında biraz bunu açmanızı rica edeceğim sizden. Bu nedir? Neyi getirdi bize?
Bu ülkemizde 30 küsür yıldır kangren olan bir mesele. Bunu siz yayıncılar da iyi bilir. Telif yasası.
Evet.
Restoran, lokanta, kafe benzeri yerlerde müzik çaldı mı telif ödeyeceksin. Biz bunun hak olduğuna inanıyoruz. 20 küsur yıldır da ben bu işin başındayım, mücadele ediyorum. Ama daha önce şöyle bir yanlışlık vardı. 7-8 tane işte MESAM'dır, MÜYO 1'dir, Müzik 1'dir gibi dernek her biri ayrı ayrı gelip restoran, lokanta veya da müzik çalan yerlerden telif hakkı istiyordu. İşte ben besteciyim, ben söyleyenim, ben diğer sanatçıyım. Biz de bunun hepiniz toplanın gelin tek bir şeyde yapalım demiştik. Tek bir kurum olun, biz ödeyelim. Bunu Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy gerçekten çok önemli bir iş yaptı. Bunları hepsini toparladı. Biz de beraber işte uzun yıllar mücadele sonucunda geçen gün imzaladık Sayın Bakanımızın riyasetinde. Eğer TÜRES'e üye olursa artık restoran, lokantalar, mevcut üyeler öyle %80 indirimden faydalanacak. Varsa mahkemesi ve benzeri sıkıntılar da kalkacak. 6 ay bir anlaşma yaptık. Bu 6 ay içinde TÜRES'e kim üye olursa %80 indirimden faydalanacak. Yoksa gerçekten çok ciddi cezalar var, hapse kadar giden cezalar var. Bu fırsatı, bu önemli işi meslektaşlarımızın çok iyi kullanması lazım. Buradan da Sayın Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy'a, Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a teşekkür ediyorum. Gerçekten sektörümüz için devrim niteliğinde bir iş yaptı.
Evet, buradan duyurmuş olalım bu önemli gelişmeyi de ilgililere. Son olarak da şunu öğrenmek isteyeceğim sizden. Evet, yine TÜRES olarak hem bir öneri isteyeceğim sizden meslektaşlarınıza, yeni başlayanlara veya büyümek isteyenlere, hem de TÜRES olarak yaptığınız mesleki online eğitimler var. Bunlara katılmak isteyenler olabilir. Bunlar hakkında bilgilendirme yaparsanız sevinirim.
Ya şimdi biz yeni bir eğitim çalışması daha başlattık. Çünkü zaten hepimizin bildiği malum bir şey. Eğitim olmadı mı hiçbir şey olmaz. Ya online eğitimle bütün meslektaşlarımıza, sektördeki çalışanlarımıza çok eğitimi veriyoruz. Ve burada şöyle bir sıkıntı var bizim sektörde, çok sıkıntılı bir şeydir. Ya eğitim alamıyoruz ve işte eğitimli personel bulamıyoruz. Haklı, çünkü biz dükkanı bırakıp gidemiyoruz.
Hı hı. Değil mi?
Ya bugün dükkanda 300 kişi var, adamı nasıl eğitime göndereceksin? Teknik olarak mümkün değil. Onun için biz online TÜRES olarak online eğitime başladık. Bundan da meslektaşlarımızın faydalanmasını istiyorum. Müthiş faydalı, işte garsonluk, servis elemanlığıdır, diğer konulardır. Hepsine online eğitim veriyoruz.
Buradan duyurulur yine ilgililere diyorum ben de.
Evet, evet, evet.
Eklemek istedikleriniz yoksa teşekkür ederim yorumlarınız için.
Hayırlı Ramazanlar, meslektaşlarımıza hayırlı Ramazanlar diliyorum. Halkımıza da hayırlı Ramazanlar diliyorum ama yani bizi, yani bir de şöyle bir şey var. Tüm restorançıların Dernek başkanı ben olduğum için hani beni linçliyorlar. Sanki bütün bu fiyatları ben yapıyorum. Şimdi çok ilginç bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Bu çok önemli. Benim Instagram'a bakın. 6.000 liraya menü mü olur, insafsız bilmem ne bana. Ya 6.000 liraya ben satmıyorum ki. Ama bakın 6.000 lira, 5.000 lira menüsü olanın Instagram'ının sayfasının altına bakın. Hiçbir eleştiri yok. Bütün eleştirileri <laughs> bana.
Sizle. Size göre diğerleri övgü tarafını alıyor.
Ya ben satmıyorum ki 5.000 liraya. Ben sadece de burada söylüyorum. 350 liraya da var. 5.000 liraya da var. 3.000 liraya da var. Yani bu linçin hepsini bu sene ben yedim maalesef ki.
Ne yazık ki evet, titizinizden dolayı.
Yani 5.000, 3.000, 4.000 liraya satanların, yemek satanların altında hiçbir şey yok. Bütün eleştiriler Ramazan Bingöl'e. Olsun, canları sağ olsun. Bu da dernek başkanlığının getirdiği bir tuzu biberi diyelim.
Peki. Getirdiği bir sorumluluk.
Ama iki tarafta haklı. Herkesin ekonomisine göre Ramazan'da menü var.
Evet. Ama eleştirmeden önce bir size baksalar neler yaptığınızı, neler için çabaladığınızı belki o eleştirileri yapmazlar.
Ya bakın tekrar edeyim, ben TEGA Danışma Kurulu üyesiyim. Türkiye Tanıtım Ajansı. Biz nitelikli turiste hizmet etmek zorundayız. Nitelikli turistin parasını almak durumundayız memnun kalıp.
Hı hı. Evet.
Ya o adama biz 6.000 liraya ne kadar çok menü satarsak o kadar memleketimiz para kazanır.
Evet, bir de bu açıdan bakmak lazım.
Evet.
Peki. Teşekkür ediyoruz katkılarınızdan ötürü.
Sağ olun, hayırlı yayınlar.
Kıymetli izleyiciler, TÜRES Genel Başkanı Ramazan Bingöl bizlerleydi. Eleştirileri konuştuk kendisiyle birlikte ve Ramazan'ı konuştuk. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Gelişmelerle tekrar görüşmek dileğiyle.